Yoksulluk içinde doğmuş bir çocuk nasıl dünyanın en zengin adamı olur? Andrew Carnegie, Amerikan rüyasının vücut bulmuş halidir. En dipten mutlak zirveye uzanan olağanüstü bir yükseliş. Ancak sizi uyarmalıyım. Andrew Carnegie'nin iki farklı yüzü vardır. Bir yandan bir iki yüzlüydü. İşçi haklarını kamuoyu önünde savunur, fakat özelde işçilerinin maaşlarını keser, çalışma saatlerini ciddi şekilde artırır ve servetini inşa etmek için personelini barbarca ve tehlikeli koşullarda adeta köle emeğiyle sömürürdü. Sendikaları yok etti ve eylemleri sayısız gereksiz, vahşi ölüme yol açtı. Öte yandan Andrew Carnegie belki de gelmiş geçmiş en büyük hayırseverdi. Dünyanın en zengin adamı olduktan sonra hayatının geri kalanını neredeyse tüm bu parayı dağıtmaya adadı. Üniversiteler, okullar ve dünyanın dört bir yanında yaklaşık üç bin ücretsiz halk kütüphanesi finanse etti. İnsanların hayattaki konumlarını iyileştirmelerine yardımcı olmak istedi. Ayrıca Amerika'nın inşasına katkı sağlayan ve iş yapma biçimimizi değiştiren inanılmaz yeniliklerden de sorumluydu. Carnegie'nin hikayesi hem ilham verici hem de sarsıcıdır. Rockefeller ile olan amansız rekabeti ve J P Morgan ile tarihin en büyük iş anlaşmasını yapması gibi başka iş titanlarını da içerir. Ancak tüm bu servet ve dramadan önce bin sekiz yüz otuz beş yılına dönmemiz gerekiyor. Mutlak yoksulluk içinde doğan genç bir çocuğun hikayesine. Bölüm bir. Acımasız bir başlangıç. Andrew Carnegie İskoçya'da doğdu. Andrew'ün hayata başlangıcı en hafif tabiriyle iç karartıcıydı. İlk evi, Carnegie'lerin başka bir aileyle paylaştığı küçük bir kulübedeki tek bir ana odadan ibaretti. Andrew'ün babası kumaşı elle dokuyan bir dokumacıydı ve Andrew büyüdüğünde aynı işi yapacağını düşünüyordu. Ancak sanayi devrimi ve buharla çalışan dokuma tezgahları ortaya çıkınca Andrew'ün babası gibi el dokumacıları işsiz kaldı. Ailenin sahip olduğu azıcık gelir de bir anda yok oldu. Hayatta kalabilmeleri için Andrew'ün annesi devreye girdi ve çevredeki insanlar için ayakkabı tamir ederek son derece uzun saatler çalışmaya başladı. Bu sırada Andrew babasının iş dilenişine tanık oldu. Hayatı boyunca peşini bırakmayacak bir görüntü. Kısa süre içinde İskoçya'da aile için gerçek bir gelecek kalmadığı anlaşıldı.
Andrew'ün annesi Amerika'daki kız kardeşlerinden A B D'nin fırsatlar ülkesi olduğuna dair hikayeler duymuştu. Böylece bin sekiz yüz kırk sekizde aile tüm eşyalarını sattı ve daha iyi bir yaşam arayışıyla Amerika'ya tek yönlü bir yolculuğa çıktı. Bölüm iki. Tırmanış başlıyor. Aile, üretimin merkezi olan Pennsylvania eyaletindeki Pittsburgh'a ulaştı. Ancak Andrew'ün anne ve babası düzenli iş bulmakta zorlandı. Ailenin paraya ihtiyacı olduğunu bilen Andrew, sadece beş yıllık eğitimden sonra okulu bıraktı. on iki yaşında Andrew'ün babası ona bir pamuk fabrikasında iş buldu. Günde on iki saat çalışıyor ve haftada bir dolar yirmi sent kazanıyordu. Andrew daha sonra hiçbir paranın kendisini ilk maaşı kadar mutlu etmediğini söyleyecekti. Ailesine yardım edebildiği için gurur duyuyordu. Kısa süre sonra mühendis yardımcılığına terfi etti ve tekstil fabrikasında kazanları beslemeye başladı. Ücret biraz daha iyiydi ama iş ona kabuslar gördürüyordu. Fabrikada bir kaza olduğunu ve alevler içinde kaldığını hayal ederek ter içinde uyanıyordu. on dört yaşına geldiğinde başka bir iş buldu. Yerel bir telgraf ofisinde ulak olarak çalışmaya başladı. Pittsburgh genelinde bisikletle telgraflar dağıtıyordu. Haftada iki buçuk dolar kazanıyordu ve bu iş ona şehirdeki iş dünyasının etkili insanlarıyla tanışma fırsatı veriyordu. Kimlerin önemli olduğunu öğrendi, isimlerini ve yüzlerini ezberledi. Sokakta gördüğünde selam vermeyi ihmal etmedi. Bu strateji işe yaradı. Andrew, Pennsylvania Demiryolu'nun bölge yöneticisi Thomas Scott'ın dikkatini çekti. Scott onu kişisel telgrafçısı ve özel sekreteri olarak işe aldı. Andrew'ün maaşı ayda otuz beş dolara çıktı. Daha da önemlisi, büyük bir şirketin nasıl yönetildiğini yakından görme fırsatı buldu. Tom Scott, Andrew'e akıl hocalığı yaptı. İkisi de çok yoksul başlamış ama büyük hırs ve çalışma etiğine sahipti. Bu ilişki Andrew için paha biçilmezdi. Scott şirket başkanı olunca Andrew de hızla yükseldi ve demiryolu genişlemesini birlikte yönettikleri süreçte işin inceliklerini öğrendi. Ancak Andrew'ün geleceği parlakken babasınınki değildi. Amerika'daki yedi yılın ardından elli bir yaşında öldü. Sanayi devriminin kırdığı bir adam olarak. Andrew bir gün eve döndüğünde annesini ağlarken gördü ve ona zengin olacağına, onunla ilgileneceğine yemin etti. O an bunun ne kadar çılgın bir noktaya varacağını ikisi de bilmiyordu. Bölüm üç. Köprüler. Andrew ve Tom, daha büyük vagonlar ve daha uzun trenler geliştirerek daha fazla yük taşımayı ve maliyetleri düşürmeyi başardılar. Trenleri yirmi dört saat çalıştıran ilk demiryolu oldular.
Andrew hem iş hem para hakkında çok şey öğreniyordu. Bir gün Tom, Andrew'e Adams Express hisseleri almasını söyledi. Hisse hızla değer kazandı ve Andrew ilk kez hiçbir gerçek emek harcamadan para kazandı. Bu açıkça içeriden bilgiyle ticaretti ama Andrew'e paranın kendisi için çalışması fikrini aşıladı. Andrew yükseldikçe zenginleşti. bin sekiz yüz altmış birde Amerikan İç Savaşı başladığında savaşa gitmek yerine yerine birini gönderdi. bin sekiz yüz altmış beşte otuz yaşındayken yılda elli bin dolardan fazla kazanıyordu. Ancak daha büyük fırsatlar arıyordu ve Pennsylvania Demiryolu'ndan ayrılıp annesiyle New York'a taşındı. Keystone Bridge Company'yi yönetmeye başladı. Ahşap köprülerin yerini demir köprülerin alacağını öngörmüştü. Üretimi dikey olarak entegre etti. Kendi demir fabrikalarına sahipti. Bu maliyetleri düşürdü ve pazara hükmetmesini sağladı. Mississippi Nehri üzerine o dönemin en büyük köprüsünü inşa etme teklifini aldı. Normal köprüler nehrin akıntısına dayanamazdı. Çözüm çelikti ama çelik pahalıydı. Andrew çeliğin geleceği olduğuna inandı ve Henry Bessemer'in icadına yatırım yaptı. Bessemer konvertörü sayesinde çelik seri üretilebiliyordu. Bir çelik rayın üretimi iki haftadan on beş dakikaya indi. Andrew neredeyse her şeyini bu teknolojiye yatırdı ve devasa bir çelik üretim tesisi kurdu. Mississippi üzerindeki köprü tamamlandı. Bu ölçekteki ilk çelik yapıydı. Güvenli olduğunu kanıtlamak için açılışta bir sirk filini köprüden geçirdi. Köprü ayakta kaldı ve Eads Köprüsü bugün hala oradadır. Bölüm dört. Verimliliğin bedeli. Demiryolları çeliğe büyük talep gösterdi. Andrew, ilk çelik fabrikasına Pennsylvania Demiryolu Başkanı'nın adını verdi. Edgar Thomson Steel Works. Siparişler hızla geldi. Ancak ucuz üretimin bedeli vardı. Andrew işçileri günde on iki saat, haftada yedi gün çalıştırdı. Yılda sadece dört Temmuz tatildi. Kazalar ve ölümler yaygındı. Güvenlik önlemleri yoktu. İşçiler kolayca değiştirilebilir, niteliksiz emekçilerdi. Sonuç acımasızdı ama etkiliydi. Fabrikalar günde iki yüz yirmi beş ton çelik üretiyordu. Andrew Amerika'yı çelikle besliyor, kendisi de devasa bir servet kazanıyordu. Bölüm beş. Amerika'yı inşa etmek. Demiryolu sektörü çöktüğünde Andrew zor duruma düştü. Rockefeller bunu fırsata çevirdi. Demiryollarını köşeye sıkıştırdı. Andrew'ün eski akıl hocası Tom Scott iflas etti ve Andrew yardım etmeyi reddetti. Scott kısa süre sonra öldü. Andrew onun ölümünden Rockefeller'ı sorumlu tuttu ve bir rekabet doğdu. Petrolün kralı ile çeliğin kralı.
Andrew, gökdelenler için çeliği kullanarak yön değiştirdi. Şehirlerin silüeti değişti, karlar arttı. Ancak Rockefeller'dan hala daha zengin değildi. Bölüm altı. Henry Clay Frick. Andrew, acımasızlığıyla tanınan Henry Clay Frick'i işe aldı. Frick sendikaları dağıttı, ücretleri kesti, maliyetleri düşürdü. Kötü kararların yüzü Frick oldu. Rakiplerini yalanlarla saf dışı bıraktılar, Duquesne Steel'i batırıp ucuza satın aldılar. Karlar katlandı. Ancak bu ortaklık büyük felaketlere yol açtı. Johnstown Barajı faciasında iki bin iki yüz dokuz kişi öldü. Andrew doğrudan sorumlu değildi ama olayın örtbas edilmesine yardım etti. İtibarı sarsıldı. Bölüm yedi. Homestead Savaşı, işçiler sefalet içindeydi. Andrew kamusal olarak sendikaları savunurken özelde Frick'e onları ezme emri verdi. bin sekiz yüz doksan ikide Andrew İskoçya'ya gitti, tüm yetkiyi Frick'e bıraktı. Frick ücretleri yüzde yirmi iki düşürmek istedi, sendikanın dağılmasını talep etti. İşçiler reddetti. Fabrika kapatıldı. Pinkerton paralı askerleri çağrıldı. altı Temmuz bin sekiz yüz doksan ikide silahlı çatışma çıktı. on iki saat süren savaşta on altı kişi öldü. Pinkertonlar teslim oldu ama devlet milisleri geldi ve işçiler yenildi. Sendikalar kırk beş yıl boyunca yok edildi. Andrew kazandı ama itibarı yerle bir oldu. Bölüm sekiz. Sonuçlar: Andrew sorumluluğu reddetti, suçu Frick'e attı. İkili düşman oldu, mahkemelik oldular. Frick otuz bir virgül altı milyon dolarla hisselerini sattı. Bölüm dokuz. Tarihin en büyük anlaşması. bin dokuz yüz birde J P Morgan, Carnegie Steel'i dört yüz seksen milyon dolara satın aldı. Bugünün parasıyla yaklaşık on yedi milyar dolar. U S Steel kuruldu. Andrew Carnegie dünyanın en zengin adamı oldu. Bölüm on. Hayırsever Andrew servetini dağıtmaya başladı. iki bin beş yüzden fazla kütüphane kurdu, okullar ve üniversiteler finanse etti. Carnegie Mellon Üniversitesi ve Carnegie Hall bunlardan bazılarıydı. Amacı, insanların kendilerini geliştirmesine yardımcı olmaktı.